Merhaba arkadaşlar. Ee, keyif severler. Şimdi size güzel bir haberim var ama kötü lane'de oynuyoruz. Twitch aldım. İsteğiniz üzerine tarla faresini aldım. Emre de ayısıyla orada geziniyor midde.
Aynen. Ayımla geceleri akacağız kanka. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Akıyoruz baba.
Ha? Pavyonun cana bak amına koyayım.
Oo, hızlı başladık baba. Baba hızlı başladık. Hızlı başladık.
Ama bana bana gibi.
Ah be, onu var ya öldüremedim orada. Ne savaşlar verdim. Ne savaşlar verdim orada, ölmedi. Ne savaşlar verdim. Ne savaşlar verdim ne. Sıkıntı yok arkadaşlar. O onun korkusu ona yeter. Budu be, yaptım ben onu. <laughs> Aa, oğlum neler yapıyor bu? Neler yapıyor oğlum bu?
Ne oluyor lan?
Oğlum bu fitliyor galiba he. Şşş.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Valla o hangisi vardı o zamanlarda kanka?
Ölmedim ölmedim. Ölmedim. Bu fitliyor galiba. Hayır kanka ya. Bizim adam fitliyor galiba.
Hayda.
Evet fitliyor fitliyor.
Annesi mi kızdı, ne yaptı bununla bunu koyayım?
Ya fitliyor baba, baksana.
Sen oyna. Kesin annesi kızmış kanka, ben sana söyleyeyim.
Anne iyi misin? Anne. Anne. Bak bir.
Öyle bir şey var, sadece ben geçeyim amına koyayım.
Vallahi.
Ben nasıl vuruyorum adamı?
İyi ha.
Dönemiyoruz ki baba oradan, ne yapalım? Abi yine fitliyor adam ya.
Ayı gel lan yanıma. Ayının canı o altı iken kurtuldum. <laughs>
Belli abi, tamam, sıkıntı yok ya.
Oo.
Belli bu fitleyecek baba. Belli yani bu. A D C'ye ben geçtim. A D C'yi ben aldım baba, yapacak bir şey yok. A D C Twitch oynuyoruz. A K. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar umarım bu oyunu çeviririz ya. Bak ben sinirleniyorum. Kayn falan var gerçi, çevirebiliriz salaklık yapmazsa. Büyüsüne mi?
Eyvallah kankam benim.
Büyüsüne mi?
Bu saatten sonra araya vurmam, ayıya vurdurturum aga.
Aa.
Aa, sensiz. Vuruyorum. Vuru vuru vuruyorum umarım.
Kaçtım baba ben oradan. Tamam. Onu da kuleye aldırttık baba. Bak neler yapıyor adam ya abi. Adam fitliyor ya. bir beş adam ya.
Ulan yenge. Vur oğlum.
Var dediler. Vurun.
Bana var dendi.
Bak. Fitliyor adam.
Kanka gel gel direkt buraya gel gel gel. Gel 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 gel. Vur babam benim be. Vur bayı. Vur aslanım. Buna buna buna. Buna. Hop oturttum onun kucağına.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Ben orada çalmak için birkaç şeye girdim ama korktum adam iyi vurur diye.
Olsun, sıkıntı yok kanka. Tertemiz oyun olsun yeter bizim için.
Aynen aynen.
Tertemiz. Ne ölmez kum şey kuleymiş bu. Al kankam kuleyi. Haydi bakalım geri.
Çok iyiyiz. Tamam baba.
Altın gel.
Bu burada fit, bu burada fitleyecek baba. Burada fitleyecek, yapacak bir şey yok.
İlk kuleyi aldın kanka.
Bu burada fitleyecek.
Kuleyi aldın aldık. Hoppa. Oraya düşürdüm zaten o zaman. Herkes oraya sikebilir rahat bir şekilde.
Tamam. Tamam, üste gel. Gel üste gel.
Oraya, Orianna'nın Orianna'nın deliği açıldı kanka, sıkıntı yok.
Üste gel. Üste gel. Emo önden salayı, tamam mı?
Geliyor.
Ben çok hasar yiyeceğim şu an.
Şey yapacağız kanka. Bekle ben bir gireyim. Arkadan sen gireceksin, tamam mı?
Gel gel gel. Gel gel gel.
Yeter ama usta, arkadan hep ben giriyorum ya. Memati.
Gel. Çok güzel. Hop okuttum kanka gel. Onu hepsi senin kanka. Hepsi senin. Al. Al. Al onu da.
Sağ ol canım. Thank you.
Afiyet olsun kardeşim.
Ama böyle şeyler yapma. Sonra izleyenler şey diyecek. Ya kill verdi.
Veririm oğlum, benim kankamsın amına koyayım.
Gel gel.
Delikleşiz biz seninle. Hepsini.
Enemy turret destroyed.
It's mine. I licked it.
Ally slain. Ally slain. Ally slain. You are dominating. Double kill. You are godlike.
I'll be right under their noses.
Turret lost.
It's me!
Dominating. Enemy slain. You are legendary.
I'll be right under their noses. Here's something that won't wash off. You're looking a little green.
Enemy turret destroyed.
Here's something that won't wash off. I was hiding.
Ally slain. Shut down. You are legendary.
Sewer skewers for everybody! I'll be right under.
Ravage. The enemy turret destroyed.
It's me!
Ally slain.
Here's something that won't wash off.
Ally slain.
I'll be right under their noses.
Double kill. You're legendary.
Here's something that won't wash off.
You have been slain. Shut down.
I was hiding.
Double kill. You have slain an enemy.
I'll be right under. It's me! Here's something that won't wash off.
Enemy slain.
I'll be right under their nose.
Slain. Double kill.
It's me! Here's something that won't wash off. You're looking a little green.
Killing spree.
I was hiding.
Killing spree. Ace.
Here's something that won't wash off. Here's something that won't wash off. It's mine. I licked it.
Ally slain.
I was hiding. Here's something that won't wash off.
Rampage.
Boop. Here's something that won't wash off. I'll be right under.
Enemy turret destroyed.
Here's something that won't wash off.
Unstoppable. Slain. Double kill. Dominating. Enemy double kill. Slain. You have been slain.
Kastığın zaman osurtursun. Ama yalnız şöyle bir şey söyleyeyim kanka şu an. Adamlara helal olsun. F F vermedi abi.
Aynen aynen.
Valla inanç güzel yani. Güzel bu başarılı bir şey yani. Çünkü bak ben ona iki oynuyorum. Sen on sekize dört oynuyorsun kanka. Ben yediye beş oynuyor. Ben olsam veririm yani dedim. Ama onlar zevkini oynuyor demek ki.
E, büyük ihtimal.
Takılıyorlar yani. Olayın kazanmak değil yani. Hadi gel buradan gidelim kanka.
Kanka ben böyle zevki sevmiyorum yani, benim şahsi düşüncem. Tecavüze uğradığım yerde bir zevk olmaz baba yani, bu zoraki olur, ağlarım ben orada.
Olur mu?
Ama uzat oyunu, uzat. Biraz uzat. Bırak oynayalım azıcık ya. Valla. Abi şu kadar kaç oyun oynamaya çalıştık. Aha. Aha. Bak bak bak.
Al senin olsun hepsi. Penta var, var mı penta? Var ama.
Sal. Bekle.
Al kucakladım onu sana. Yapıştır.
Aa yes. <laughs> Penta yok.
Gel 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 al bunu.
Kanka öldüm ben.
Al bunu al bunu al bunu.
Ben öldüm ben öldüm baba baba öldüm ben. Kulaklarımın arkasına koydu adamlar.
Ben aldım onu.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel oldu.
Nasıl sağlık Erken.
Abi nasıl vurmak bu? Bu nasıl bir hasar ya bu? Bu böyle bir hasar.
Yalnız iki güzel bir combo oldu. Fark ettin mi kanka en iyiydi.
Harbi. Evet, güzel combo yapıyoruz kanka da.
Yani tam güzel kombosu var ya.
Ya buna sadece bence mekaniğine göre biraz daha saldırı hızlı çıkmak lazım. Çünkü komboyu daha seri... Bitirme! Bitirme! Bitirme!
Ne var sende bakayım.
Bitirme.
Ne var? Şey alabilirsin aslında kanka onu ya.
Abi full item denemeye çalışıyorum. Bitirme gözünü seveyim ya.
Şekilde hayalet dansçı çıkabilir bence kanka onun ihtimali.
Heh, ölün, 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 ölün. Evet ölün, ölün. Ölün baba. Bak şimdi ben hepsine nasıl gelip tekliyorum bak. İyi seyret. İyi seyret. Evet. Evet. Evet.
I can't even taste the air up here. Here's something that won't
Beni gören nasıl kaçıyor bak. <laughs> İnsan gibi vurmuyorum ki. Bana da iyi vuruyorlar ama Emo.
Bak, gel
I'll be right under.
gel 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 yanılır yanılır gel.
It's me!
<laughs>
You're looking a little green.
Ananı s-
Sewer skewers for everybody!
Yok işte.
<laughs> Oğlum ikisine nerede öldürdün bunu? Yapma be. Tamam bitti abi, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Güzel.
Güzel oyundu. Hani en azından Twitch'i de gösterdik arkadaşlar.
İnsan da.
Gerçekten sağlam vurduk adamların ağzının ortasına. M V P almışız. yirmi dört kill mi aldık? Kaç aldık? yirmi dört kill de versin zaten. Güzel oyundu.
yirmi dörde beş on bir.
Umarım arkadaşlar izlerken eğlenirsiniz. Ee, videolarımıza lütfen, e, like atıp abone olmayı unutmayın. Bizim için, yani küçük bir kanal için, e, çok güzel, e, şeyler var, e, önümüzde. Bizim karşılayacağımız, beraber, e, bir şeyler katacağımız bu oyuna.
Planlarımız.
Bizim için güzel bir gelecek var. Yani YouTube kanalıyla bunları pekiştirmek bizim için yani gerçekten kıymetli olacak. Bu yüzden lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bizden eksik etmeyin. Emre size iyi geceler diler. Dile Emre'cim.
Gençler son bir şey söyleyeyim kanka, hemen kapatıyorum. Oynamamız gereken herhangi bir karakter varsa altta yorumda bahsetsinler kanka. İyi geceler, görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.